Arabım fellahi, çekerim silahı, yar bana gelmesen ne, vururum vallahi. Ay gördüm Allah, amentu billah, kız ne güzel yaratmış yar yar, ya Sübhanallah. Ay gördüm aydım, haymaz olaydım, kız sana bir söz vermiştim ne, ben o sözden caydım. Arabım fellahi, çekerim silahı, yar bana gelmesen ne, vururum vallahi. Öyledir öyle, halimiz böyle, git yare söyle, gelmese öyle. Arabım fellahi, çekerim silahı, yar bana gelmesen ne, vururum vallahi. Kahve demişmiş, gönlüm bir kıza düşmüş. Vallahi hani suçum yok le, ah gelsin peşime düşmüş. Arabım fellahi, çekerim silahı, yar bana gelmesen ne, vururum vallahi.